Bebek katili çete. Yeni Doğan çetesinin ismini değiştiriyorum. Çünkü soruşturma, ortaya çıkan deliller, teknik takip, tapeler, çete üyelerinin diyalogları. Yekün şekilde bunlar insanlıktan nasibini almamış, gözlerini para hırsı bürümüş caniler silsilesi içerisinde bebek katilleri. Kim ne der bilmem. Gazze'de katliam yapan, kundaktaki bebeği hastanede küvezde yeni doğmuş olana bebeğe bomba yağdıran, katleden, soykırımdan geçiren Netanyahu denilen caniden hiçbir farkları yoktur. Kayıtlara geçen onlarca bebek cinayeti var. Ne diyor ihbarı yapan, ifade veren? Bunun 2023 öncesi var. Yani geçmişe sayfa açarlarsa mevcut halin çok daha ötesinde nice vahşice işlenmiş bebek ölümleri ortaya çıkacak. Ben bu caniliğin sadece İstanbul'daki özel hastanelerle sınırlı olduğunu düşünenlerden değilim. Kimse de kusura bakmasın. Daha birkaç hafta önce CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Diyarbakır'da bir haftada 6 bebeğin anne karnında öldüğünü iddia ederek soruşturma açılmasını istemişti. İddiayı hastanedeki personel yetersizliği, tıbbi cihaz eksikliği ve yönetim zafiyetine bağlamıştı. Tabii özel hastanelere dair toplumdaki genel kanı şu ki ben de aynı kanıdayım. Görevini, işleyişini edilen Hipokrat yeminine sadık olanları tenzih ediyorum. Onlar var ki halk sağlığı noktasında Türkiye Avrupa'nın da ötesinde bir gelişmişliğe sahip diye övünebiliyoruz. Ama bir kesim var ki işte onlar sahibinden başhekimine, hemşiresinden doktoruna kadar diyebilirim ki hiçbiri gelen hastanın iyileşmesine odaklı bir gayretin içerisinde değiller. Bunlar hastaları yolunacak kaz olarak görüp ne kadar ticari kazancıma yüksek ciro yapabilirim gayretindedirler. Tıp fakültesinde bir hekim dostun ifadesiyle özel hastaneler bebek, yaşlı, kronik hastalar üzerinde yüklü faturalar tanzim ederler, durumları ölümcül noktaya gelince bize sevk ederler. Hasta geldiğinde de biz öldüren oluyoruz, onlar iyileştiren. İşin hakikatinde tam tersi. Müdavim okurlarım bilirler. Söz sağlıktan açıldığında slogan ettiğim bir cümle var. Sağlık sağlıksız işliyor diye. Çünkü kurumsal çark rant odaklı bir işleyişe sahip. Yönetimsel olarak da en politize olmuş kimliği icra ediyor. Yoksa pandemi döneminde ışınlı tedaviyle insanlar kobay olarak Diyarbakır'da kullanılır mıydı? Evet, bebek katilleri çetesinin şeceresine bakalım. Perdeyi aralayan CİMER'e yapılan bir ihbar. 27 Mart 2023'te ihbar dikkate alınarak İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne bildiriliyor. Onlar kendilerine göre bir denetimde bulunuyor. Sonra elde edilen bilgiler savcılık ve emniyete bildirilmiş. Teknik, fiziki takip yapılmış. Çete üyelerinin telefonları dinlemeye alınmış. Ciddi, hassas ve büyük bir gizlilik içerisinde soruşturma yürütülmüş. Çetenin şemasına baktığınızda eli, ayakları uzun, nüfuz edici bir kesim var. Yoksa soruşturma yürüten savcıyı tehdit edebilirler miydi?
Netice itibariyle görüyoruz ki bebek katillerini gün yüzüne çıkarıp hak ettikleri cezaya çarptırma adına etkili ve yetkili zevat her şeye rağmen görevlerinin bilinciyle olayların ciddi ve hassasiyetiyle hareket etmişler. Bu noktada takdir etmek lazım. Böylesi suç ve suçlular silsilesinde eğer ki iddiaları delillere dayandırmazsanız, bağlantıları deşifre etmezseniz yürüttüğünüz soruşturma daha fare doğurduyla neticelenir. Halk deyimidir, minareyi çalan kılıfı uydurur diye. Çetelerde boşlukları iyi kullanırlar. Gel gelelim işin siyasi bölümüne. Böylesi korkunç ve vahşi bir oluşumun gün yüzüne çıkarılmasını hiçbir şekilde siyasete alet edilmemesi gerektiğini not düşerken şu hakikati de haykırmak istiyorum. Siyasi uzantıları da göz ardı etmememiz gerekir. Kim kime, bunları koruyan kim bilinmeli. Ruhsatı iptal edilen 10 hastane bulunuyor. Sahipleri kim, ona bakılmalı. Üst düzey idarecileri kim, ona da bakılmalı ve bunların da nüfuz edicilik noktasında hangi siyasi cenahla bağlantılı, kimlerle ilişkilerinin olduğu da gün yüzüne çıkarılmalı. Gerek bugün gerekse de geçmiş. İki önemli soru daha var. 10 hastanenin ruhsatı iptal edildi. Bunlara dair yapılacak işlem ne? Özellikle idari ve cezai noktada. İkinci sorumsa İstanbul ve diğer illerde bebek ölümlerine aracılık eden, devleti soyan, soydurtan başka hastanelerde radara alınacak mı? Kafama takılan bir başka soru da. Bu bebek katili çete ve mekanları olan hastanelerdeki canice işlem gören çark, yeni doğan bebeklerin yanı sıra diğer başka hastalarda kullanıldı mı? Yoğun bakım gerektirmeyen yetişkin hastalarda yoğun bakıma alınıp ölüme götüren serüven yaşatıldı mı? Zihni yoran, psikolojik etki yaratan binlerce soru var. Tabii ki bir önceki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hadisenin neresinde? Bir sorumluluk silsilesi vaki ise ki öyledir. O zaman Koca ne diyor? Ya da dosyaya vakıf mı? Kendisinden gizli mi soruşturma yürütüldüğü söyleniyor. Öyle ki gizliliği korumak amacıyla yazışmalar kağıda dökülmedi, şifreli elektronik ortamda yürütülmüş. Bu arada çete üyelerinden bir isim dikkatimi çekti ki Diyarbakır ahalisinin de dikkatini çekmiştir. Söz gazetesi bu minvalde dün manşetten mevzuyu geniş bir şekilde haber yapmış. O meşhur ve malum başhekim Fetin Rüştü Yıldız. Hali hazırda Avcılar Hospital Hastanesi'nin başhekimi ama onu Diyarbakır 2003 ila 2008'den tanıyor. Neyse bu faslı yarına bırakalım çünkü mevzu hayli derinlik arz ediyor. Günün sözü, sağlıksız işleyen sağlığın kurbanları kervanında bebekler başı çekiyor.